Değerli arkadaşlar merhaba. sekiz soruda A Y T kampımızın geldik limit konusunun ikinci dersine. İkinci dersimizde birinci dersimize göre bir tık daha zorlayıcı sorular çözeceğiz. Bu sorularımızın içinde Ö S Y M çıkmış soruların benzerleri de var. Umarım faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım değerli arkadaşlar. Birinci soruda ikiden büyük gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu verilmiş. Buna göre limit ikinin sağına giderken ikinin sağına giderken on üzeri fx olarak söylemiş. Şimdi logaritmada burada şu özelliği hatırlamamız gerekiyor. Hemen onu bir hatırlatalım. A tabanında b artı logaritma a tabanında c olduğu zaman tabanlar aynı olduğunda aradaki işaret artı ise biz bunları ne yapıyorduk değerli arkadaşlarım? B çarpı c olarak yazıyorduk. Peki aradaki işaret eksi olursa biz ne yapıyorduk? Logaritma a tabanında b eksi logaritma a tabanında c olursa logaritma a tabanında b bölü c olarak yazıyorduk. Arada artı varsa çarpıyorduk, eksi varsa bölüyorduk. Şimdi arkadaşlarım gelelim buradaki logaritmaların tabanları. Bakın gizli hepsinde on tabanı var, doğru mu? Hepsinde on tabanı varsa aradaki artıları çarpı olarak eksileri de bölü olarak yazacağım. Yani ben burayı yazarken ne yapacağım arkadaşlarım? Bir de şu özelliğimizi hatırlatalım. Ondan sonra hemen soruyu çözelim. A tabanına B üzeri C olduğu zaman biz bu C'yi başa çarpı olarak getirebiliyorduk. C çarpı logaritma A tabanında B. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Şu C başta olduğu gibi kuvvete de gelebilir. Yani e, başta çarpım halindeyken kuvvete getirebiliriz. Şimdi arkadaşlar buradaki dördü kuvvete, daha sonra şu ikiyi kuvvete, daha sonra şu altıyı kuvvete getiriyorum. Çünkü kuvvete getirmeden aradaki artıysa çarpma, eksi ise bölme işlemlerini yapamam. Şimdi arkadaşlar burası ne oldu? Logaritma x kare eksi dördün eksi dördün kaçıncı kuvveti oldu? Dördüncü. Çarpı, çarpı çünkü aradaki artı. Logaritma e, x küp eksi sekizin karesi. Bak logaritmayı buraya dahil ettik. Daha sonra aradaki eksi olduğu için bölü diyorum. Bölü x eksi ikinin kaçıncı kuvveti? Altıncı kuvveti. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Ne yapacağım? Çarpanları ayırmadan faydalanacağım. Ne demek istiyorum? Logaritma burada x kare eksi dört dediğimiz x eksi iki çarpı x artı ikinin dördüncü kuvveti. Daha sonra çarpı x küp eksi sekizin açılımını hatırlayalım. X eksi iki çarpı x kare artı iki x artı dört. Şimdi kuvvetinde iki olduğu için ben de şuralara iki iki yazıyorum. Karesi karesi olacak. Daha sonra bölü diyelim arkadaşlarım. Burası ne olacak? X eksi ikinin altıncı kuvveti. Arkadaşlarım buraya dikkat et. Buraya dikkat et. Bak x eksi ikinin burada dördüncü kuvveti var. Doğru mu? Şurası dördüncü kuvvet. X eksi ikinin dördüncü kuvveti. Şurada da x eksi ikinin karesi var. Şurada, aşağıda da x eksi ikinin altıncı kuvveti var. Şunlar da şunlar sadeleşti. Sadeleştikten sonra bize ne kaldı arkadaşlarım? Logaritma X artı ikinin dördüncü kuvveti çarpı x kare artı iki x artı dördün karesi kaldı. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Burası niye iki artı diyor? Çünkü iki artı olmasaydı logaritmada tanımsız olabilirdi. Logaritmanın içerisi sıfırdan büyük olmak zorundaydı. O yüzden buraya iki artı diyor. Bunu soruyu sağlama almak için, tamam. Daha sonra şimdi burada on üzeri bir şey demiş ya. Biz bunu, şurası bizim fx'imiz. Doğru mu? Burası fx. Şimdi limit x giderken ikinin sağına on üzeri fx diyor. O zaman fx yerine logaritma x artı ikinin dördüncü kuvveti çarpı x kare artı iki x artı dördü yazdım ya ben. Burada arkadaşlarım şu on ile bu logaritma birbirini götürdü. Birbirine götürdükten sonra herhangi bir belirsizlik yok. O yüzden burası iki artıyı biz direkt iki olarak değerlendirip yerine yazabiliriz. X yerine iki yazıyorum. iki yazdığım zaman dördün dördüncü kuvveti çarpı x yerine iki yazmaya devam ediyorum. dört, sekiz, on iki. on ikinin karesi oldu burası. Eşittir dersem dört dediğimiz ikinin karesinden iki üzeri sekiz oldu. on iki dediğimiz dördün karesi çarpı üçün karesi. O da eşittir iki üzeri sekiz çarpı dördün karesi dediğimiz iki üzeri dört çarpı üçün karesi, yani ne oldu? iki üzeri on iki çarpı üçün karesi olarak buluruz. Bu çıkmış bir sorunun biraz daha evrilmiş hali diyebiliriz, tamam. Şimdi geldik ikinci sorumuza arkadaşlar. Bize ne diyor? Biçiminde tanımlanan f fonksiyonu her x gerçel sayısı için sürekli. Sürekli ne demekti arkadaşlarım? Hem limitli hem de o noktadaki fonksiyon değeriyle aynı olması gerekiyordu. Yani ne diyeyim? Limit x a'ya giderken fx ile daha sonra x a'ya giderken fx f a'ya eşit olacak ki biz buna sürekli diyelim, tamam mı? Yani sen şuna sağdan ve soldan bakacaksın. Sağ ve sol limitleri eşit ve bunlara ek olarak o fonksiyondaki değeri de birbirine eşit olacak. Ama bakın burada e, bizim sağından baktığımız zamanki değerle fonksiyonun değeri birbirine eşit olacak. Yani burada aslında sağ limit sol limite eşit olduğu zaman sürekli oluyor. Şimdi bize ne diyor? E, her x gerçel sayısı için sürekli olduğuna göre f r kaç? O zaman r'yi koyduğumuzda da sürekli olması lazım. R'yi koyalım arkadaşlarım. yirmi dört bölü r eksi beş eşittir r artı beş. İçler dışarı çarpımı yaptım. yirmi dört eşittir r kare eksi yirmi beş oldu arkadaşlarım. yirmi beşi karşı attım. R kare eşittir kırk dokuzdan r eşittir yedi ya da r eşittir eksi yedi. Peki r'yi yedi mi alacağım? Yoksa eksi yedi mi alacağım? Soruyu güzel kılan yer burası. Bakınız arkadaşlarım şuraya dikkat et. Şuraya dikkat et. Payda da x eksi beş var. Burayı tanımsız yapan sayı kaç? beş. Doğru mu? Eğer şu r eksi yedi olursa, eksi yedi olursa, eksi yediden büyük olduğunda ben yukarıya kullanacağım demektir.
beş sayısı eksi yediden büyük. Doğru mu? beş sayısı eksi yediden büyük. beş sayısı eksi yediden büyükse beş burayı tanımsız yapar. Bütün gerçel sayıları sürekli olamaz. O zaman ben burayı yedi yaparsam peki dediğimiz sağlanıyor mu? Yani temiz bir fonksiyon oluyor mu? Buraya ben yedi dersem arkadaşlarım, x yediden büyük olduğunda sen yukarıya kullanacaksın. Hocam beş, beşi koyamazsın. Çünkü beş yediden büyük değil. O yüzden R yedi olacak. Tamam, şunu sildik. Tamam. F R'yi soruyor. Yani aslında bana F yediyi soruyor. yediyi nerede yerine koyacağım? Yukarıdaki fonksiyonda yerine koyacağım. yirmi dört bölü yedi eksi beşten burası yirmi dört bölü ikiden on iki olarak bulurum. Cevabım B seçeneği. Tamam. Geldik değerli arkadaşlarım üçüncü soruya. Bize ne diyor? Biçiminde gerçel sayılara tanımlanan f fonksiyonu x eşittir m noktasına sürekli değildir. O zaman sağ limit sol limitten bir, bir yani eşit olsa da fonksiyondaki sonuçlar birbirinden farklı. Burada e, x eşittir m için ayrı bir şey vermediği için sağ limit sol limitten farklı diyeceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlarım o zaman dört m'yi yerine koyduğum zaman birbirinden farklı sonuçlar elde edeceğim. dört m artı n eşit değildir. Yani birbirinden farklı olacak ki sürekli olmayacak. M kare eksi dört. O zaman ben şunları şu tarafa alayım. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. M kare eksi, şuraya dördü yazmıyorum. Eksi dört m eksi dört eksi n eşit değildir. Sakın buraya eşittir yazmayın, tamam mı? Eşit olmayacak ki sürekli olmasın. Tamam, bu buna eşit değil. M gerçel sayısının alamayacağı. Zaten ben burada M'nin olamayacağı bir denklem buldum. Dolayısıyla bunların alamayacağı değerler toplamı da bunun kökler toplamıdır. O zaman bunun kökler toplamı ne? M bir artı M iki dediğimiz eksi B bölü A'dan dört. Doğru mu? Ee, burada gerçi çarpımını soruyormuş. Tamam. M'nin alamayacağı değerler çarpımı nedir arkadaşlarım? C bölü A'dan dolayı eksi dört eksi N burada üçe eşitmiş. Dolayısıyla ben bunu karşıya attım. üçü de karşıya attım. N burada eksi yedi olarak bulurum arkadaşlarım. Tamam. Yani cevabımız A seçeneği. Geldik değerli arkadaşlar dördüncü soruya. Bize ne diyor? M ve N birer gerçel sayı olmak üzere fonksiyonlar verilmiş. Tüm gerçel sayılarda süreklidir. Tüm gerçel sayılarda süreklidir. O zaman şöyle düşünüyorum arkadaşım. Şuranın sürekli olabilmesi için paydanın sıfır olamaması lazım. Paydanın sıfır olamaması için paydanın kökü olmaması lazım. O zaman paydanın kökü olmayacaksa paydanın, paydanın delta sıfırdan küçük olacak. Ve daha sonra kareköklü bir ifade, kareköklü bir ifade ne diyorduk? Kök a olsun mesela. Kök a olduğu zaman a burası sıfırdan büyük eşit olacak. Doğru mu? A büyüktür demeyin. Dikkat edin, büyük eşit olacak burası. Büyük eşit olacaksa arkadaşım bunun içerisinin de sıfırdan büyük eşit olması lazım. O zaman yani bunun içerisi sıfırdan büyük eşit. O zaman ben ne diyeceğim arkadaşım? İçerisinin ya çift katlı kökü vardır ya da kökü yoktur. Doğru mu? Yani sıfıra eşitse çift katlı kök vardır. Sıfırdan daima büyük olacaksa içerisinin kökü olmaması gerekiyor.
Ne diyor? M çarpı N'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? on altı eksi dört m küçüktür sıfır olacak. Dolayısıyla on altı küçüktür dört m. Yani aslında m dörtten burada büyüktür oluyor. Daha sonra şimdi ikincisinin deltası sıfırdan küçük eşit olacak dedik. Unutmayın bakın içerisi sıfırdan büyük olması için e, büyük eşit olması için deltası sıfırdan küçük eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla deltası sıfırdan küçük eşit olacaksa arkadaşlarım burada b kare yani dört eksi dört çarpı a çarpı c'den c'si burada n eksi üç sıfırdan küçük eşit olacak. Dolayısıyla dört eksi dört n artı on iki küçük eşittir sıfır. Yani aslında burada dört n büyük eşittir on altı n büyük eşittir dört oldu. Şimdi arkadaşlar m çarpı n diyor ya. Bakın m çarpı n. Şimdi burada size m ve n'nin birer gerçel sayı olduğunu söylemiş. M ve n birer tam sayıdır dememiş. Dikkat et. O yüzden m'ye beş, n'ye dört deyip cevabı yirmi işaretlersen güzelce bir yamulursun. Ne yapacaksın güzel kardeşim? M dörtten büyük. Doğru mu? N de dörtten büyük. O zaman M çarpı N on altıdan büyüktür diyeceksin. Büyük eşittir koymayacağız. Niye koymayacağız arkadaşlarım? Çünkü M dörtten büyük. Yani M çarpı N on altıdan büyükse en az kaçtır? on yedidir diyeceğiz. Tamam. Geldik beşinci soruya arkadaşlar. Şimdi bize limit x sıfıra giderken bir şey vermiş. Daha sonra x sıfıra giderken x bölü iki artı fx m bölü dokuz vermiş ve x sıfıra giderken m çarpı fx'i soruyor. Öncelikle arkadaşlar şuraya baktığımız zaman burada bir iki kare farkı var. Bir bakalım buraya. iki eksi fx çarpı iki artı fx, doğru mu? Bölü x eşittir m'miş. Tamam. Aşağıdakine bakalım. sıfır koyduğumuzda arkadaşlarım belirsizlik var gibi duruyor. Bak sıfırı koydum. Şurası ne oldu? sıfır. sıfır bölü bir şeyin m bölü dokuz olması için burada bir belirsizlik olması lazım. Belirsizlik giderildikten sonra x yerine sıfır koyduğumuzda sonucun m bölü dokuz olması lazım. Belirsizlik olması için sıfır bölü sıfır olması lazım. Yani x yerine sıfır koyduğumuzda aşağısı da sıfır olacak. O zaman iki artı f sıfır eşittir sıfır olacağından f sıfırın eksi iki olduğunu ben anladım. Ve, ve buradan anlamam gereken nedir? Şimdi bakın arkadaşlar, bakın. Burada x yerine sıfır koyduğumuzda bir belirsizlik olmuş ve m bölü dokuz olmuş. Bakın buraya bakın, buraya bakın, şuraya tam bakın. Burası aşağının tam ters dönmüş hali. Çarpmaya göre tersi. Doğru mu? Yani buranın e, sonucu m bölü dokuz ise şuranın sonucu da dokuz bölü m'dir. Şimdi temize çekelim. Limit x sıfıra giderken iki e, art, e, pardon, eksi fx çarpı, bakın burası m bölü dokuz ise burası dokuz bölü m'dir dedik. dokuz bölü m m'e eşittir. Ve arkadaşlarım artık bir belirsizlik kalmadı. X yerine sıfır yazıyorum. iki eksi f sıfır Çarpı dokuz bölü m eşittir m'den. F sıfır neydi? Eksi iki idi. Ben şurada bulmuştum. O zaman eksi eksi ikiden burası ne oldu? Artı iki oldu. dört çarpı dokuz m'i karşıya atarsam m kare olur. Yani m ya altı ya da eksi altı. Peki bana ne diyor? M pozitif. O zaman m altı. Eksi altı olmayacak. Tamam. Şimdi x sıfıra giderken limit. X sıfıra giderken burada m neydi? altı çarpı fx neydi? Fx'in yani x yerine sıfır koyduğumuzda fx f sıfır olur. Burası da eksi iki. O zaman zaten aslında burada limite ihtiyaç kalmadı artık. altı çarpı eksi ikiden burası ne olur arkadaşlarım? Eksi on iki olarak biz burayı buluruz. Tamam. Geçtik buraya. Belki de bu e, testin en zor sorusu bu. Bakalım bize ne diyor? Yukarıdaki birim kareli grafik eksi beş beş aralığında tanımlı f fonksiyonuna aittir. Bu fonksiyona bağlı olarak hx fonksiyonu verilmiş. Buna göre h fonksiyonu sürekli olduğu kümede A kümesinin kaç elemanı bulunmaz? Bulunmaz. O zaman h fonksiyonu sürekli olduğu kümede A kümesinin kaç elemanı bulunmaz diyor ya, paydayı sıfır yapan elemanlar bulunmaz. Çünkü bu kesirli bir şey. Paydayı sıfır yapıyorsa tanımsız yapıyordur. Ama dikkat et, paydada ne var? F bileşke fx var. Bu ne demek? F'in içerisinde fx demek. Doğru mu? F'in içerisinde fx demek. Şimdi arkadaşım burada eksi beşten beşe tanımlı ya. Bunu tanımsız yapabilmesi için bunun sonucunun iki x'e eşit olması lazım. Peki dikkat et. Buraya dikkat et. Şu içerideki fx var ya. Bu fx'in sonucu hangi aralıkta? Sonucu hangi aralıkta? Buraya baktığımız zaman bunun sonucu şöyle, yani burada hangi değer, değeri seçersen seç. Eksi iki ile şurası kaç oluyor? iki, dört, beş. beş aralığında. Şurası eksi iki, burası beş. Bunun sonucu eksi iki ile beş arasında. Yani sen fonksiyonun içerisinde eksi iki ile beş arasında bir şey yazıp sonucunun iki x olmasını bekleyeceksin. Sonucunun iki x olmasını bekliyorsan grafikle iki x'i bir çizelim. Şöyle iki x'i bir çiz. Çok mu çizdim? Ha, şöyle doğru. Şöyle gidecek. Doğru mu? Hatta aşağı doğru da uzatabiliriz. Şöyle bir şey olacak. Doğru mu? Peki bu aşağısının sıfır olabilmesi için bunun iki x'e eşit olması gerekiyor dedim ya. O zaman eksi iki ile beş arasında. Eksi iki neresi? Şurası. beş neresi? Ee, burası. Bu aralıkta fonksiyonun birbirine eşit olduğu değerleri bulacağım. Neresi? Sadece ve sadece şurası. Başka birbirine eşit olduğu bir yer var mı? Yok. Eşit olduğunu nasıl anlayacağım? Kesiştiği noktalarda fonksiyonlar birbirine eşittir diyeceğim. O yüzden sadece bir noktada. O yüzden cevabımız A seçeneği diyeceğiz. Ciddi bir yorum sorusuydu bu. Tamam. Geldik. Ne diyor? Fonksiyon sürekli olduğuna göre P artı S toplamı kaçtır? P R S gerçel sayılar kümesine tanımlı falan. Şimdi fx'e bakıyorum arkadaşım. P'den küçükken bir burası S sabit sayı ya. Bir sabit sayı. P'den büyükken yine sabit sayı. E bu adam sürekli ise sürekli, yani hx sürekli olacaksa bu da sürekli, bu da sürekli olması lazım. Doğru mu? Bu adam sürekli ise P noktasında e, sürekli olması lazım. P noktasında sürekli olacaksa sağ sola eşit olması lazım. E, sağa sola eşitse üç S artı dört eksi beşe eşit olması lazım. Dolayısıyla S eşittir eksi üç olur buradan, değil mi? Eksi dördü karşı attım. Eksi dokuz üçe böldüm eksi üç. S burada eksi üç oldu. O zaman şurası eksi altı oldu. Ama bu soruda eksik bir şey kalmış. Ne? Ya burada ya da burada fark etmez. Bir tane eşitlik olması lazım. Tamam mı? Yoksa soru e, sıkıntılı bir hale alır. Yani P noktasına tanımsız olur. Yani gerçel sayıları sürekli diyemeyiz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar G noktasına geldim. G fonksiyonuna geldim. Bakınız burası eksi altı artı P, burası sekiz eksi P. E bu da sürekliymiş. Bu da sürekli ise e, bu R noktasına da sürekli olacak. O zaman R noktasına sürekli olacaksa sağ ve solu birbirine eşit olacak. Doğru mu? Sağ ve solu birbirine eşit olacaksa hemen şuraya yerine yazıyorum. Eksi altı artı P eşittir sekiz eksi P. E bunu buraya aldım abi. Bunu da buraya aldım. iki P eşittir on dörtten P eşittir yedi olarak bulurum. Bize P artı S'yi soruyor. O da dört olarak buluruz. Tamam. Geldik son sorumuza. Bize ne diyor? Ha, bu da çıkmış bir soru. Evet hatırladım. Görünce hatırladım. Bu da çıkmış bir soru. K bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı x bire giderken sonucu K'ya eşitmiş. Buna göre hangisi her zaman doğrudur diye soruyor. Şimdi arkadaşım bu ne? Limit. Limit dediğimiz direkt fonksiyonun sonucuna eşit midir? Yani olabilir ama olmak zorunda değil. Örnek veriyorum. Şöyle bir grafik çizelim. Tamam mı? Şimdi bak f grafiği mesela şöyle bir şey olsun. Tamam mı? Daha sonra şöyle devam etsin. Gerçi bu bir noktası demiş. Bir noktası demiş. O zaman şurayı da şöyle yapalım. Tamam, şurası bir olsun. Şu içerisi boş olsun. Daha sonra e, şuradan şöyle devam etsin. Ve şu nokta olsun. Şurası bir. Tamam mı? Şurası da beş. Sallıyorum. Tamamen. Şurası da iki olsun. Tamam, bu f. Bir de g'yi çizelim size. G fonksiyonu da yine aynı grafik üzerine göstereyim. Mesela şöyle gelsin. Tamam mı? Yine içerisi boş olsun. Şurada bir değer işaretleyelim. Ee, ondan sonra şöyle devam etsin. Şimdi limit dediğimiz sağ limit sol limit değil mi? Bak f fonksiyonunda da g fonksiyonunda da aynı yere yaklaşıyorlar. Limiti aynı. Peki bu bir noktasında f'in sonucu kaç? beş. G'nin sonucu kaç? Örnek veriyorum şurası eksi iki. Eksi iki fonksiyonların sonucu eşit mi? Değil. Olmak zorunda değil. O yüzden ben buraya bir şey diyemem. Ama burada limitleri birbirine eşit. Yani limitin bir özelliği. Biz burayı şöyle yazabiliriz. Limit x bire giderken fx Eksi limit x bire giderken gx. Doğru mu? Şimdi arkadaşlarım burası, dikkat et buraya. Buraya dikkat et. Her ikisi de k'ya eşit değil mi? Burası da k'ya eşit. Burası da k'ya eşit. Çünkü k ne? Bunların limitinin, yani yaklaştığı yerin sonucu. Dolayısıyla burası da k'ya eşit. Burası da k'ya eşit. Çıkarttığımız zaman ne olur? sıfır olarak buluruz. Anlaştık mı? Şimdi geldik, aşağısı her zaman doğru mudur? Yani bu üçüncü ifade. Hocam hepsi k'ya eşitse k'yı k'ya böldüğümüz zaman bir yapabilir. Genel itibariyle baktığımızda evet böyle. Ama e, bu k değeri sıfır olursa arkadaşlarım ne olur? Sıkıntı yaşarız. Nasıl bir sıkıntı yaşarız? Onu şöyle bir grafikte göstereyim mi? Grafikte göstereyim ya, zaten son soru. Şimdi bunların yaklaştığı değerlerin her ikisi de sıfır olsun. Tamam mı? Şu fx olsun. Şurası zaten fark etmez. Şöyle olsun. Tamam mı? Daha sonra diğeri de şöyle olsun. Şu f olsun. Şu g olsun. F ve g de e, bire giderken, gerçi bu bire giderken değil. Dur. Şöyle olur. Şöyle. Tamam mı? Şöyle çizelim. Bir de şöyle. Allah, orada olmadı. Bir de şöyle çizelim. Tamam mı? Her ikisi de şurası bir noktasında e, eşit ama sonucu nereye gidiyor? Sıfıra gidiyor. Sıfıra gidiyorsa burası sıfır bölü sıfır belirsizliği olur. E, sıfır bölü sıfır olursa bunların belirsizliğini giderilip daha sonra bir yazılması lazım. O bir yazıldığında sonucun yine birbirine eşit olacağını biz bilemeyiz. O yüzden buna kesinlikle diyemeyiz. Yalnız iki diyeceğiz. Tamam. Arkadaşlarım limit tekrarı bu kadar. Türevde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.